Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte
Ne? Peki.
Ece, <laughs> zaten tavuk dans yapıyoruz. Neyse arkadaşlar bugün kuzenimizle birlikte tenkrek yeşil yapıyoruz.
Ben oyuna yeni geldim.
Evet.
Aslında eskiden oynuyordum. Tabletimin şarjı bitti. O yüzden annem yükledi aslında.
Şöyle öbür hesabını da göstereyim.
<laughs>
O dünyanın en iyi kuzenlerinden biri.
Ya şaka.
En iyi kuzen odur.
Çek bana.
Ona arkadaşlık istiyorsun.
Ya
Ona
Neyse o zaman kıyafet giymeye başlayalım yeşil.
Melisa yeşil giyineceğiz.
benim yeşilim var mı biliyor musun?
Evet yeşil. Alırsın.
Yeni başladın ya, çok altın verdi. Giyinebilirsin.
Evet çok altın verdi. Biraz harcadım Melisa.
Saçını illa yeşil yapmana gerek yok ama.
Ama neyse. Neyse geçelim. Evet saçımız istediğimiz renk olur.
Saçımıyla. Ben saçımı eski halinde bırakacağım.
Bunu giyebilirim. Tamam.
Ay şu yeşil asker üstü var ya, onu alayım.
Neyse biz giyinmeye başlayalım.
Ya kırmızılık olabilir mi?
Hayır.
Yeşil yapalım.
Çok az kırmızı olabilir ama sadece.
Çok olmaz değil mi?
Azıcık olabilir sadece.
Çok az.
Çok az.
Ayakkabı yeşil mi?
Evet.
Tabii her şey yeşil olacak.
Tamam.
Başka renklerden çok az olmalı ama.
Tamam efendim. Tamam efendim.
Neyse ne giyebiliriz? Şunu giyeyim ben, çok güzel bir üst bence.
Saçımı
Gerçekten çok güzel.
Arkadaşlar bu arada arkadan ses gelebilir, kusura bakmayın ama
gerçekten giydim.
Evet.
kuzenlerime geldiğimiz için akrabalardan biraz ses geliyor.
Evet. Çünkü kuzenlerim dağ tepesinde yaşıyor. Biz dağ aşağısında yaşıyoruz. <laughs>
Dandik kelime.
Ha, şakadır.
Arkadaşlar büyük bir dandik kelime.
<laughs> Evet. Tam da güzelliğim.
Nerede benim o eteğim?
Ben reklama girdim.
Ece şeyin eteği nerede şeyin bulamadım mı? He buldum. Yok olmadı, bunu mu alsam?
Benim ama ben de
Ben maske takınca mafyaya benziyorum ya.
Mafya Ece.
bakayım.
Göster. <laughs>
Yeşil mafya.
Benim mafya gülüşüm.
Ne çok çirkin.
Ho ho.
Ben de maske giyeceğim.
Ben maske takmıyorum.
Ben böyle giymek istiyorum. Arkadaşlar ben böyle giymek istiyorum arkadaşlar. İşte bu arada fazla kişi olduğumuz için bayağı bir ses çıkabilir.
Evet. Çünkü halamların sesi kardeşim.
Gözlüğüm kalabilir mi? Sadece gözlüğüm kalsın bak.
Tamam.
Gözlüksüz yaşayamam. Gözlüğümsüz ben olamam arkadaşlar.
Ben ama çirkinlik yaşıyorum.
Benim kombinim oldu bayağı.
Beni görmeniz lazım. Çünkü çok çirkine dönüştüm.
Yok ya o kadar da olmaz.
Melisa çok tatlı. Melisa arkadaşlık isteği attım, kabul et.
Neyse bana mı? Evet daha yeni bir hesap açtın çünkü. Nino oldum ben. Nino muyum bilmiyorum.
Saçımı değiştireyim mi Melisa?
Ben hazırım. Nasıl olmuşum?
Ben de.
Allah Melisa. Melisa gerçek iyi olmuş ha.
<laughs>
Melisa donla geziniyor. Kısa alt donu.
Ya.
Şaka şaka. Neyse şimdi ne yapalım? Yeşil bir pet çıkartalım.
Ay benim petim yok.
Evet, Melisa'nın peti yok.
Sen pet çıkartma, biz çıkartalım önce.
Ya birisi de bana pet.
Melisa puanlasın.
Verilmiyor.
Hocam.
Ben şey çıkartıyorum.
Arkadaşlar bu arada diğer kuzenimiz Nilda şu an şarkı söylüyor.
Ahuda apıtı apıtı söylüyor.
Ranzada oynuyoruz da oyunu. Ranzada oynuyoruz ya.
Bunu söylemenin ne gereği var acaba?
Nasılız arkadaşlar? Ben böyle pet switch'i bir vardı da. Neyse arkadaşlar petlerimizi de çıkarttık.
Ben çıkardım.
Şimdi de pembe bir ev yapalım.
Pembe mi?
Ay yeşil bir ev yapalım.
Yani illa
Arkadaşlar en küçük kutu evimizi yapacağız. Bunu şu evde Melisa.
Ama benim yeşil evim yok.
Bu evde, bu evde.
boyarsın.
Boyayacağız. Bu eve çok güzel bir ev yapacağız. Haydi o zaman
Nasıl yeşil ev yapacağım?
Yeşile boyayacaksın.
yeşile boyayacağız.
Nasıl böyle şeyli olsun mu?
Yine o kadar detaylı yapmana gerek yok.
Ben sana göster. Şöyle yeşile boyayayım direkt.
Ne diyor?
O şans eseri o eve tıklamış.
Aşağıda benim gıdıklayıcımın sesi geliyor aslında, o eniştem ona gıdıklıyor beni. O yüzden gıdıklayıcı ismi.
Evet.
Herkes gıdıklayıcı diyor çocuk.
Neyse arkadaşlar geçelim.
Yo sen diyorsun.
Sen ne diyorsun?
Arkadaşlar ben evimi düzenlemeye başladım bu arada.
Ben de.
Nasıl boyanacak evim mi? Öğretsene.
Arkadaşlar göstereyim bir dakika.
Melisa göster bana, evin içine gir ya.
Ya ben göstereyim dur.
Melisa kutu evini yap diyecektim.
Ben 9 şeyle ev yapabiliyorum sadece.
Olmuyor.
Tamam, sorun değil.
Hayır. Yapabiliyorsun onu.
O evi istemiş.
Ama Melisa onu yapamaz.
Ama ben parti evini yapacağım. Hani geçen gün
Ya bak şunu. Onu değil.
Ben ağacımı bile yeşil seçtim.
Bak kutu ev yapmalıyız. Ben senin için boyayayım dur.
Benim duvarım birazcık maviye kaçtı.
Şuraya bak.
herkes aynı yapacak.
Bak sana herkes aynı yapmayacak, istediklerini yapacak.
Ama ben o kutu
Benim de şarjım azaldı.
Bak bedava eşya verdi.
ya ben kutu ev istemiyorum.
Kutu ev yapacağız. Şuradan bir tane de boya seç.
Ama sen de kutu ev yapacaksın.
Ben de onu yaptı.
Zaten herkes kutu evi yapıyor.
Arkadaşlar 5 kaldı, şarjımız hızlı olalım. Hızlı olmamız lazım vallahi, videoyu çok hızlı bitirmemiz lazım.
Ay.
Pasta kutumu en yeşil seçtim.
Yani 5 dakika oldu.
Ama benimki deniz gibi oldu.
Bir şey olmaz.
İçine de ben birkaç parça yeşil.
Neyse arkadaşlar 2 koltuk koyduk mu biter bu iş.
Param yok.
Ah.
Yetiyor.
Yetmiyorsa kullanma.
Aldım.
Ne aldın?
Aldım. Evin altını alabilmişim sadece.
Sorun değil.
<gasps> Almamışım sadece altını, neyse.
Aldın mı şimdi, almadın mı?
Aldım aldım.
Evet.
<laughs>
Aldım anne.
Evimize koltuk filan koyalım. Bence koltuk filan koyunca bitebilirim videoyu.
Ay benim koltuğum çok çirkin bir yeşil. Tek yeşil koltuk.
Ve yeşil bir koltuk olacak.
Ben müzik plakalarımı da koyacağım. Evimde müzik dinleriz. Hiç kimse koyamaz. Hiç sen koyma. Ben söyleyeyim çünkü müzik plakası koyacağım. Sesimiz duyulsun, dinleyelim müzik diye. Veya bunu buraya koymayayım.
Ya bir şey diyeceğim. İstediğimiz renk olabilir mi koltuk?
Sonra öyle yaparız.
Hayır.
Aa,
İlk gökkuşağı renginde bir video çekeriz.
Melisa en basit. Melisa bir şey göstereceğim. En başa git.
bir tane.
En başa git. Şu mavi koltuğu seç.
Onu seçtim.
Bas boya onu. Dur.
Nerede?
Bak boyama işareti var. Buna yeşil yap.
Tamam.
Bak yeşil oldu.
Arkadaşlar ben yaptım.
Benimki de güzel oluyor şu an.
Arkadaşlar ben de bitiriyorum. Ama ben ay
Benim bitti. Tamam biraz boş olsun. Sadece koltuk ve şömine mamine koyalım. Ece yeter. Boyarım.
Bunu koydum zaten.
masala.
Neyse senin hazırlamana o kadar da gerek yok. Senin gel Melisa sen benim evime gidelim. Ben PKX'de sesini açıyorum.
Tamam ben de.
Müziği başlatıyorum. Ses gelmiyor durum. Bir dakika.
Evden çıkamıyorum.
Bir dakika. Değiştireyim müziği.
Senin ev neresi? Nerede senin ev?
Öbürü açık. Bak şuraya girmeyin bakalım. Ne oluyor?
Kuzenimiz bir şarkı söylüyor.
O saçça diye kutu bulmuşum.
Ben yapma değil mi?
Ya ne biçim boyası dışı.
Dişi boyayamadım.
Ben çok toparladım.
Ben hemen geliyorum. ECE gel hızlı. Petini bırak arkadaşlar. Yok PKX'de çekiyoruz yani.
Arkadaşlar sonra başka bir renk giyineceğiz.
Hayır, bu videoyu bitirecek öbür videomuzda.
Ha.
ECE ne olmuş ya, gel ECE. Dans et sen de. Bu dans yap sen. Herkes yanımda dizilsin.
Ay ben sessiz yapmışım. Ses açtım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Çorba yaptın mı anne?
Çorba.